Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda sizlere, benim adım Damla bu arada. Bu kanal, bu videoda sizlere arkadaşlar mini bir kırtasiye alışverişi. Bu kırtasiye alışverişi yedi parçadan oluşmaktadır. Onları size tanıtacağım. Hemen kamerayı ayarlayıp malzemelerimi de çıkartıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kamerayı ayarladım. Kamera beni fazla almayacak ama kusura bakmayın hocam. O zaman hemen tanıtmaya başlayayım. Şöyle renkli bir A dört kağıdı aldım arkadaşlar. Proje yapacağım. O yüzden onlar için. Hemen renkleri sayayım. Lacivert mavi bir renk. Sarı, turuncu, pembe. Dört renkten oluşuyor. İçinde bir renkten herhalde on yirmi tane var. Şöyle bakın. Evet. Fiyatı da şöyle yazıyor arkadaşlar. İki buçuk. Hemen sıradakine geçeyim. Şöyle e, ataç var arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir atacımız var. Az önceki dolaydan özür dilerim. Ee, şöyle bir ataç var arkadaşlar. Bu kutuyu ben bir liraya aldım. Şöyle bir liraya aldım. Ve kutunun içinde otuz sekiz tane var arkadaşlar. Renkleri e, sarı, yeşil, mavi, beyaz, pembe ve kırmızı. yedi tane renk var. Sarı, beyaz, pembe, yeşil, mavi, kırmızı. Bir tane daha vardı. Sarı, beyaz, pembe, kırmızı, mavi, yeşil. Ha, altı tane varmış arkadaşlar. Şöyle bir tane ataç aldım. bir liraya aldım dediğim gibi. Sıradaki eşyamız şöyle atalım. Faber-Castell'in bir silgisi, beyaz silgi şöyle. Kamera odaklarsa. Evet şöyle. Beyaz aldım arkadaşlar ben. Siyah da çok güzel. Ve bir tane kap slime yapmak için arkadaşlar. Yani slime'larımı yapıp koymak için bir saklama kabı aldım. Bu arada silginin fiyatını bilmiyorum. Bunun kutunun fiyatı da bir buçuk. Sıradaki şöyle bir mavi pilot kalem. Arkadaşlar ben bir tane aldım çünkü daha ilk defa pilot kalem deneyeceğim. Ya ben kullanmıyorum fazla pilot kalemler. O yüzden bir tane denemelik aldım. Gitmişken alayım dedim. Sonra arkadaşlar aldım mavisi. Annem dedi ki istersen kırmızı ve siyahını da al dedi. Ben sadece denemelik bir tane aldım. Onun rengini de hemen size şuraya göstereyim şöyle.
Tamam. Şöyle ucunu bir göstereyim. Evet. Şu rengi de arkadaşlar şöyle. Normal bildiğimiz pilot kalem işte arkadaşlar. Bunun rengi bir buçuk rengi diyorum. Bunun fiyatı bir buçuk ton. Şöyle. Roller tip pen diyor. sıfır beş uçluymuş. Normalde sıfır beş kullanmam ama ilk defa gördüm. Evet, sıradaki ürünümüz. Kaldıralım. Uha arkadaşlar. Uhu mu? U F O. Arkadaşlar şöyle U F O almışız. U F O aldım. Bunu bir şey yaparken yapıştırmak için kullanacağım. Ve gelelim en güzeline ve benim arkadaşlar bir dakika. Gelelim en güzeline ve benim ilk defa gördüğüm şeye. Arkadaşlar bunu ilk defa gördüm. Yani güzel bir şey. Onu size en son göstermek istedim. Çok merak edin diye. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu ne? Kameradan çok normal gözüküyor. Şöyle bir dosya ama bu dosya üç boyutlu. Size şimdi açıp hemen, evet arkadaşlar, kabından çıkardım. Şöyle otuz tane şöyle A dört şeklinde bir yaprakları var. Yani şöyle tek tekini göstereyim bir tane. Şöyle bir A dört. Evet. Şuradan sokuyorsunuz. Evet. Sayfaları daha yeni açtığım için bakar mısınız nasıl ses çıkıyor? Neyse, şöyle bir A dört dosya. Ve bu üç boyutlu ama kameradan üç, üç boyutlu oldu gözüküyor. Bunu size nasıl kanıtlayacağım? Bakın. Arkası da öyle arkadaşlar. Aa, gözüküyor. Şöyle bir üç boyutlu A dört dosya. Şurada A dört gördüğünüz kadarıyla. Bir dakika. Kameraya sığmıyor. A dört otuz yapraklı. Ben bunu çok beğendim. Evet arkadaşlar. Ben hemen malzemelerimi masaya dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi malzemeleri size hemen göstereyim.
Evet, size şunu beden <laughs> diliyle anlatmaya çalıştım ama beden dili gerçekten öyle değil. Bunu herkes biliyor arkadaşlar. Şimdi bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane malzeme, malzeme aldım. Bunlarla size defter yapabilirim. Yani D I Y videolar çekeceğim. Yani bir tanesi, bir tane D I Y video, D I Y video çekebilirim. Evet, şimdi videonun sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmakta, gelmiş bulunmaktayız. Videomu like butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim, hani o abone olunca bildirime basın diyor. Oraya basıp aşağı istek videolarınız varsa onları yazmayı unutmayın. Şimdi küçük bir daha gösterelim. Evet arkadaşlar, videomu dediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve istek videolarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.